Allah Teala'nın açamayacağı kapı yok. En darda adama en geniş kapıyı yaratır Allah Teala. Ve razakahu min haythu la yahtesib. Beklemediği yerden, ummadığı yerden, gelmez dediği yerden rızkını gönderecek. Rızkını gönderecek. O Ezkar Davat kitabı yok herhalde burada. He? O olsaydı sayfası o Feyni Cezu'nun sayfası kaç acaba? Yani gerçi onu Türkçe tarafından söyleyelim. Türkçe sayfasını verelim. Bir dua öğrendim, öğrettim. Hangisi o? Feyni Cezu'un. He, Feyni Cezu'un. Yine bir şey bakalım görelim. 206 diyorsun da görüp de söylesek iyi olacak. Ben denedim. Aylardır, yıllardır satamadığım bir şey. Abi bir kere yaptım. Otomatik mal satıldı abi. İstiğfar. Bak. Zaten Sübhanallah ve bihamdihi, Sübhanallahil azim, estağfirullah ve etûbü ileyh. Bu çok önemlidir. Meşhur hadis-i şeriftir. Sen dünyadan kaçsan dünya peşini kovalar. Sabahın efendim imsakla sabahın namazı arası da 100 kere okunuyor. Fakat bu öyle bir denenmiş ki bütün evliyaullah bunu denemiş. Bir tesbihat var. Sübhanallahil azim, Sübhanallah ve bihamdihi, Sübhanallahil azim ve bihamdihi. Sonra Sübhane men yemunnu ve la yumennu aleyh, Sübhane men yuciru ve la yucaru aleyh diye başlıyor. 3 satır. Yani yarım dakika tutmuyor. Bu tesbihattan sonra 100 kere Estağfirullah, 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 estağfirullah. Ama bu sünnetle farz arası şartı yok. Güneş doğana kadar kurtarır. Mesela sünnetle farz arası yetişmedi, kâmet geliyor, mecbur namaza uyacaksın. Onu çekeyim diye sen cemaati tehir edemezsin. Yani farzdan selam verdikten sonra da olur. Ama güneş doğduktan sonra tesiri kaç. Güneş doğana kadar, imsaktan sonra başlayabilirsin. Şimdi işte 4'ü 7, 8 geçe imsak oluyor. İmsaktan sonra başlayabilirsin. Ne zamana kadar süresi var? Güneş doğana kadar süresi var. Öyle hatırlıyorum. Sayfasını da tam veririm. Abi yine iki kere yaptım. Bir kere yaptım. Ben de vakit bulamıyorum, yapamıyorum. Bir kere bir yaptım, baktım çok mücerrep denenmiştir diye. Evliyaullah'ın kitaplarında bir daha gördüm. Başka kitapta görünce dedim Allah Allah. Bir yapayım ya. Yaptım. O gün hiç ummadığım yerden rızık geldi. Hiç ummadığım yerden. Onun için size de tavsiye ederim. Çünkü ne buyuruyor? İstiğfara devam edene ummadığı yerden Allah rızkını gönderir. Rızıklar ne zaman dağıtılıyor?
Vallahi hoca efendi, bizim müşteriler 11'den sonra gelmeye başlıyor. Ben onu demiyorum. Mevla rızıkları ne zaman dağıtıyor? İmsakla güneş doğma arası, bir de ondan 15-20 dakika işrağa kadar. O vakitte yatanın bereketi kaçar. Onun için ne buyuruyor? Es-subhatu temne'ur rizk. Sabah uykusu rızkı keser diyor. Bıçak gibi keser. Hangisi dediği sabah uykusu? İşraktan sonra yattım yat. Ama bir adam imsaktan sonra sabah namazı vaktinde uyursa veya sabah namazından sonra o 15-20 dakika içerisinde uyursa, işrağa kadar uyumamak lazım. Rızkını bıçak gibi keser. Bir gün Fatıma annemiz radıyallahu teala anha biraz uzanmış, sabah namazını kılmış. Sabah namazı, gecede hep ibadet, ibadet, ibadet. Biraz böyle uzanmış. Hemen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz oradan geçerken gördü onu. Ya da imsaktan sonra da olabilir. Çünkü imsaktan sonra Efendimiz camiye çıkarken onların oradan geçiyordu, Hazreti Ali Efendimiz evinin oradan. Orada gördü. Hemen onu dürttü böyle. Kızım dedi, kumi feşhedi rizka rabbiki. Kalk kalk kalk, Rabbin rızık dağıtıyor. Rabbinin rızkına şahitlik et. Bu saatte uyursan rızkın kesilir evladım. Onun için bu istiğfar o saat. İstiğfara devam eder ama vakti özellikle imsakla güneş arası. Bu duada burada beyan ediliyor. Şimdi duanın, bu ezkar davat, bunun inşallah 10 cildini de Allah'ım kısa zamanda çıkartmayı bana nasip eylesin. İkinci cildini birkaç haftaya baskıya vereceğim inşallah. Bitti. Üçüncü cildi hazır. Ama baskıya hemen ikinci cilt gelecek. Belki de biz geldiğimizde ikinci cilde getiririm inşallah. Hazırladım, bitirdim tamamen. Fihrist yapıyorum. Fihrist yapıyorum. Şimdi burada hadis-i şerif efendim İbn Ayyad radıyallahu anh meşayihin ulularından, Şazeli meşayihinden o beyan ediyor. Çok muazzam bir tesbihattır. Buyuruyor ki imsak vaktiyle sabah namazında okunacak bazı zikirleri hadis-i şeriflerden efendim Evliyaullah cem eylemişler. Bu tesbihatı okuduktan sonra 100 kere istiğfar eden kişi 40 gün geçmeden, ben de 40'ı da bulmadı. 40 gün geçmeden dünyanın imkanları kendisine topluca gelecektir.
Ve bu mücerrep bir faydadır diyor. Bütün meşayih tecrübe etmişler. Sonra İmam Ücuri'de de gördüm. Kaç yerde daha görünce ulan dedim, kendimiz yazıyoruz, kendimiz yap. Ondan sonra işler kesat hacı abi, işler kesat, işler kesat olur tabii kardeşim. Başka şeyler okuyorum. Ben de boş durmuyorum da dolu okuyacaklarım var. Ya dedim işler bayağı sıkıştı. Bir de bunu okuyayım dedim ya. Sayfa 206. Duanın okunuşu Sübhanallahil azim ve bihamdihi Sübhane men yemin diyor. Bu tesbihat bir kere 4 satır bir kere peşine estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Hep Allah'a şöyle yalvar. Ya Rabbi benim günahlarım yüzünden rızkımı kestin. Ne bereketsiz adamım, ne günahkar adamım. Af istiyorum, af istiyorum, estağfirullah derken bunu düşünün. Bunu düşünürseniz inşallah istiğfara sarılanlar ummadığı yerden rızıklarını bulacaklardır. Sayfa 206 bak. Bir daha sana soracağım artık. Güvenimi kazandın ha. Otomatiğe bağlayabilirim ama yine de kitabı bir görmek lazım tabii ki. Ne olursa olsun hepimiz beşeriz, aklımız unutabiliyoruz.